Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere birlikte Khufra oynayacağım arkadaşlar. Bayağıdır Khufra oynamıyordum. Bir Khufra alayım dedim. De bizim takım inşallah fidlemezler ya. Adam A D C almadı, oranı çok iyiydi gitti. Javit aldı, yapacak bir şey yok. Bileydim Khufra almazdım ya. Allah belanızı versin. Neyse bakalım, taşımaya çalışacağız arkadaşlar. Sola girdim. Khufra aldım. Bayağıdır oynamıyordum dedim bir Khufra alayım. İyi bir Khufra'mız var dedim ya. Karşıya baktığımızda Chou almış. Hayabusa, Faşa, Kadita, Lolita, sıkıntı. Paşa sıkıntı. Bunlar şey yapacaklar. Kadita mid herhalde. Bunlarda da A D C yok. Bizde de A D C yok. Bakacağız bakalım. Bizim Lancelot inşallah biliyordur. Lancelot biliyorsa bunlar bence hepsini keser. Çenci'yi kaptık biz de hemen. Çenci'yi almadılar. Khufra da var bizde. Vallahi inşallah yenerik, ne bileyim. Bir korkmuyor değilim yalnız ha. M M R'ım, M M R'ım gider diye. Benimle Javi gelecek sanırım. Benimle kim gelecek ben onu da bilmiyorum la. Altın koridoruna kim gidiyor? Change mi gidiyor? Ben Change'e gideyim, ne öğreneyim? Geri çekil, ben Change'le varayım. La Change... Of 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 of. Ne diyor la? Adım Khufra olarak değişmiş. Bu ne diyor oğlum ya? Lan mal mısınız? Bizi vallahi ikimi de döndürdüler. Yemin ediyorum ikimi de döndürdüler. Sizin Allah belanızı versin, ben size ne diyeyim. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Q açmışım bir de ya. Oğlum var ya. Suç bende, bunları niye Khufra aldıysam. Ve büyü, büyüdüren şey ver. Zorla burada Lancelot'un şeyini düşeceğiz ya. Çarpı daha az atacak oğlan. Of of. Bekle bekle. Ayakta uyuyorlar ya. Şu an acayip gereksiz yere tilt oldum niyeyse. Şu iptal onayla da çıkıp çıkıp duruyor, deli olacağım iyice. Oyunun sesi nasıl? Oyunun sesi normalmiş, dursun. Gitti de İncil aldı adam ya. Ona dursam keserdik aslında da neyse. Buraya döner diye topu tutuyor mu? Yok, dönemez dönmez. Ana bu ne yapıyor la? Güzel güzel. Fiskeyi bilerek attım arkadaşlar. Onun ölmesi lazımdı yani. Ölmesi de sıkıntıydı. Bir tık kısayım ya şunu. Lancelot buradan redine gidelim. Koçum benim gel. İki mi de abi? <laughs> Siz sakın sakın ama sakın böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Güncel metamızı lütfen bozmayalım. Bunlar bir değişik şekilde şey oldu. Oy çalmayayım lan. Dizildiler de o yüzden biz böyle bir kar kargaşa içinde şey yaptık. Saf var mı karşıda? Bir tek şeyde varmış. Faşada varmış.
O gider diye yaptım ben ya. Lancelot sürekli T F arıyor. Yanlış yapıyor. Ölecek onu istiyor ya. Bekle bekle Lance. Üste üste gel. Biz buralarla uğraşmayalım koçum benim. Gel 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 gel. Bekle bekle bekle. O Hayabusa iyi sattı da. Kestim onu ben. Ay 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 dört olmuş dört olmuş dört olmuş. Vurmayın lan. Vurmayın lan. Q'suna denk. Kesin onu, kesin onu. Harikasınız, harikasınız. Of oğlum bu nasıl bir oyun başlangıcıdır ya. Vallahi bu nasıl bir oyun başlangıcıdır ya. Onu tutturamazsan kesemezsin. Aman Change ölme bak gidip. Şu faşa bize sıkıntı çıkaracak gibime geliyor ya. iki ve birsiniz oğlum, ona ölürseniz yazıklar olsun size. Şunu şeyini bir parti indirip ne? Gel gel buff'ına gel. La bu neyi bekliyor la? Bu değil Faşa, Lancelot değil. Al sen bunu Lancecim. Aşağıya gidelim. Aman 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 ölme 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 ölme. Geliyoruz ona. Onun manası yok. Geldik. Skill atamaz. Burada bir yerde birini gördüm. Ben görmemişim. Yanlış görmüşüm. beş saniye sonra o faşa da ölecek eğer base atmadıysa. Kuleyi alabiliriz aslında. Turtle mı dedi bu? Oğlum ölmüyor orada ya. Ölüp ölüp duruyor ya. Oy oy sıkıntılı bir maç, sıkıntılı. Şu faşayı düşürelim gel. Faşa üste gidiyor bu sefer de. Angela çökecektir oğlum. Şurada bir yerde faşa yanlış görmediysem. Adam her şeyini atıp gitti la. Geri çekil, geri çekil. Ya of of. Ya niye T F yapıyorsunuz siz ya? Allah'ım deli olacağım ya. Tilt oldum boş yere. Niye tilt oldum ben de bilmiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse sakinim ya. Ben nasıl öldüm? Neye öldüm ben orada ya? Lan oynama oynama elim soğumuş ya. Hareketlerim iyi değil ya.
Benim Ero niye böyle yanıp parlıyor? Lancelot gel şuraya al. Red'ini de al. Kızgın ruhtan dolayı parlıyor herhalde. Onu da mı yaptınız la? Saldır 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 geliyoruz. Saldır la saldır la. Almış onu. Geri döner mi sana? Geri çekil geri çekil ya. Q'm, Q'm çok var. Çök buna. O nasıl öyle gitti bu arada? Ölmez. Tilt oldum. Vallahi tilt oldum. Saflarını aldım. Lancelot öldü bizim. Nerede oğlum bunlar ya? Allah'ım nasıl bir şey içindeyiz biz ya? Vallahi anlamış değilim arkadaşlar. Şu an çok garip bir oyun oluyor. Ölür bu. Ya bir de üstüne ulti kaçırdım. Çok güzel, çok güzel Ekrem. Mal gibi oynuyorsun aynı. Kendi kendimi tilt ettim ya. Vallahi kendi kendimi tilt ettim ya. Sakin oynayacağım. Sakin sakinim. Al sen bunu. Ver bana şu maskemi be. Kesin şunu ya. Kesin şunu artık. Vallahi artık kesin yani. Q'm gelecek. Redlerindeler mi? Yo, redini almışlar. Geri çekil işte Angel. Angel salak mısın sen ya? Lancelot nerede ya? Güzel, onu kestiler bari, indirdiler. Açın o kuleyi. Buff'lar var bak bak. Bak bir görün beni. Beni bir görün. Beni bir gör Lancelot. Girsem çıkar mıyım ki buraya? Tekle bunu. Çok iyi bak bu ya. Olay bu abi ya.
İnşallah kesersiniz onu. Çok güzel. Çok güzel. Toparladık haydi. Haydi gel buraya. Mid'i açalım hemen. Seri bir şekilde mid. Seri bir şekilde mid arkadaşlar. Tamam, Lancelot gitsin redini alsın. Biz burada mid açarız. Vur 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 vur. Çok güzel. Çok güzel. Hemen bana bir ölümsüzlük ver seri bir şekilde. Şu an güzel ilerliyoruz. Yukarıya gitmem lazım. Orada tek bir Kadita var mı onun yanında? Keseceğiz onu. Şurada şöyle. Burada mısınız lan? Kes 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 kes. Çöktüler bizim adamlara. Siz kaçın. Kestim ben bunu. Bunu da keseriz. Çok iyisiniz. Geri çekil bence, devam etmeyelim. Devam etmeyelim. Lancelot orada verdik. Vermeseydik çok iyi olurdu da. Neyse sıkıntı yok. O haya buraya gelir mi? Çok iyi oğlum. Adamı nereden tuttum be. Angel ultine gerek yoktu aslında da. Neyse olur. Burada bir tur daha durmayalım. Aynen çıkalım. Kuf Baba Show. Ya abi biz biz oynuyoruz yani. Bu heronun hakkını veriyoruz. Seri bir şekilde aşağıya. Seri bir şekilde aşağıya. O herif nerede? Burada. Gel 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 gel, çıkacak oradan. Ta nereye kadar uçmuş la? Allah beni bir kuş edecek. <laughs> Vallahi ona döndü. Gel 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 Lancelot. Ah ah beni şurada bir biri görse. Ah beni şurada bir biri görse. Çok güzel. Oğlum gel, ben daha nasıl agresiflik yapayım ya? Sen nasıl Java oynuyorsun oğlum ya? Sen nasıl Java oynuyorsun ya? Öldüm, ben de öldüm. Top, topa dönüşürsem ölmem. Ya. Ya abi çok zor Lancelot. Çevirnet yok. Lance benle benle. Adam salak ya, şurada üçünü tuttum. Adam baitlemeye çalışıyor ya. Aklın yoksa sen niye adam baitlemeye çalışıyorsun ki?
Zaten tut kasmış olan Lancelot var. Şurada Jav girmiyor, tutuyorum. Haya kasıyor bak haya incede, ben size söyleyeyim ha. Harikasın Change. Change öldü. Şu adam mid oynamayı biliyorsa beni var ya. Gel şuraya gel gel kes. Ulan gelsene lan oğlum. Gelsene oğlum, siz nesiniz ya? Siz nasıl oyun oynuyorsunuz ya? Nerenizde oynuyorsunuz ben anlamıyorum ki sizi ya. Bir anda öndeki geriye düştük. Vallahi geriye düştük ya. Redleri mi var? Redleri var aynen. Geri çekil, geri çekil. Oğlum bir salın lan. Vallahi bir salın la. Lancelot sen harbi çöpmüşsün be. Yemin ediyorum sen çöpmüşsün be. Faşa beni kesemezsin. Güzelim benim, çık. Lance. Lance çöp. Vallahi çöp. Adam beş kilo neresiyle aldı? Onu da ben aldırdım ha. Be Mid'de ben de değil başka biriyle oynasa o killleri de alamazdı. Ciddi diyorum, o killleri de alamazdı. Lord vermiyoruz değil mi? Çence'nin yanına varayım da. Kestim bunu. Çok iyisiniz oğlum. Şu Lancelot benimle oynasın var ya, bu maçı çok rahat kazanacağız ya. Skill attırmıyorum bak. Lord'a saldırabiliriz aslında. Saldırmasak mı? Hayabusa bile getirtmem ben de. Çok iyisiniz. Lan fena.
Lan fena. Kes bunu da kes, kes bunu da kes. Haya ölmedi mi? Be, o Q bana gelemez de. Kes arkadaşlar, bu tank kendini ölümsüz sanıyor. Skill atamaz. Skill atamaz. Skill atamaz, çok güzel. Çok iyi. Lancelot. Allah rızası için bir şurayı görürsün be. Yani yani bir zahmet. Çok iyi tekledi. Burada adamın hakkını vereyim. Gel. Al burayı. Harikasınız. İttir ittir burayı da ittir. Aman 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 aman. Kulede nadir hit yedim ya. Kanat verir misin bana bir tane? Üst kuleyi ittirelim. Aşağıdan kuleyi açamadık mı biz? Açmışız. Gelin buraya gelin. Oy boş zıpladım. Ben stun yemedim. Çok iyisiniz oğlum. Abi ölmüyorum ha. Onu da aldım. Baba Khufra'yla da taşımazsın be. Kuleye çök, kuleye çök. Geri çekil, geri çekil. Lan ölümsüzlüğümü daha kule için verecektim lan. Beni base atayım, beni bir bırakın da. Ağlar beni, beni bırakın, ben base atayım. Bensiz, bensiz girmeyin. Bensiz girerseniz siz bu maçı kaybedersiniz. Gidelim bakalım oraya doğru. Artık bitirmeye doğru gideceğiz. Geri çekilin, satmayın bak bensiz. T F başlayacak hero'nuz yok sizin. Ancak birine ulti atarsa girersiniz. Yoksa giremezsiniz. Arkadaşlar bu arada video hoşunuza gittiyse like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'ı açıklamalar kısmına koydum. Takipleri kabul ettim bildiğiniz üzere. Ette de devam edeceğim. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın yani genel olarak. <laughs> Gel Çence gel şey Lolita. Gelsen ne olacak? Bak farmaya gelen bir yiğit var mı? Gel. Bak Hayabusa, Hayabusa nasıl şey yapılır?
Oy. Tuttum orayı. Bir, bir aşağı kuleye bakabilir mi? Yo, Jav gidiyormuş. Tamam, ben o İncil bana ulti atmış. Ben bunlarla birlikte burada şey yaparım artık. Kes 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 kes. Sana gelemez, sana gelemez. Skill attırmıyorum. Hala skill attırmıyorum. Ne illet bir hero'yum la. İlla yani Q atıp alalım mı arkadaşlar? Bu mu yani? Bunu mu istiyorsunuz? Saldır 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 saldır. Bak saldır. Adam beni nereye uzaklaştırdı la? Ben nereye gittim daha doğrusu? Ölüm sözümü vermek istemiyorum. Tamam, ikinci minyon partına bitiririz. Kes bitir, kes bitir. Budur abi ya, budur ya. Vallahi özlemişim Khufra oynamayı ya. Vallahi arkadaşlar ben bir yerlerimi yırttım kazanmak için. Aldığım maçı da yani hak ettim yani. M V P de olmuşuz zaten. Kaça? on dokuz. yedi üç on yedi. Çok güzel oynadım. Vallahi taşıdım yine ya. Yemin ediyorum taşıdım ya. İlk başta biraz tilt oldum da arkadaşlar. Vallahi sokak puanı çok pis gidiyor o yüzden. Sola girdim bir de. Hadi sola girmesem mahalleye girsem bu kadar tilt olmam. Taşıyacağımdan emin olurum ama bu sefer kimse yoktu. Yani ben vardım. Bir tek ben vardım. Taşıdım da zaten. Tek taşıma, taşımadım da. Takım da yardım etti de yani. İşte iyi bir oyundu ya. Arkadaşlar like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlara oynamam gereken şampiyonları yazın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmına İnstagram adresimi bırakacağım. Görüşmek üzere. Seviyorum sizi. Bye.